Merhaba Alışveriş Rehberim kanalına hoş geldiniz. Bugün BİM Market'e geldik ve BİM Market'teki indirimleri incelemeye gidiyoruz. Videoda göreceğiniz indirimler bugün yani on dört Mart tarihinde başladı ve on yedi Mart akşamına kadar geçerli olacak. Bu haftada yine birçok çeşit üründe indirim var. Lafı fazla uzatmadan hangi ürünler indirimde? Hadi hemen videomuza geçelim. Hepinize iyi seyirler diliyorum. İlk olarak yumurta fiyatlarından başlayalım. on beşli büyük boy yumurtalar indirime girmiş. Fiyatları da doksan beş liradan seksen iki lira elli kuruşa inmiş. Ve bir koli orta boy yumurtalar da indirime girmiş. Fiyatları ise yüz yetmiş iki lira elli kuruştan yüz kırk dokuz lira elli kuruşa inmiş. Ve Efsane markasının iki buçuk kilogramlık yerli pilavlık pirinçleri de indirimde. Fiyatları ise yüz on dört liradan yüz yedi lira elli kuruşa indi. Çaylardaki indirimlere bakalım. Doğuş markasının demlik poşet çayları indirimde. İçerisinde kırk sekiz adet var. Hem siyah çay hem de bergamot aromalı çeşitleri var. Fiyatları da altmış dokuz liradan elli beş liraya indi. Ayrıca Lipton markasında demlik poşet çayları indirime girdi fakat bu mağazada ürün yok. Onların fiyatı ise yine kırk sekizli olanları altmış dokuz liraya indi. bir kilogramlık Doğuş markasının filiz siyah çayları da indirimde. Fiyatları da yüz yetmiş beş liraya indi. İçeceklerdeki indirimlere geçelim. Kavaklıdere markasının şalgam suları indirime girmiş. bir litre hem acılı hem acısız çeşitleri var. Fiyatları da yirmi dokuz liradan yirmi beş liraya inmiş. Ve yedi Gün markasının bir buçuk litrelik portakallı içecekleri. Fiyatları kırk iki lira yetmiş beş kuruştan otuz sekiz lira elli kuruşa inmiş. bir buçuk litrelik Pepsi'ler de indirime girmiş. Fiyatları ise kırk iki lira yetmiş beş kuruştan otuz sekiz lira elli kuruşa inmiş. Seren markasının tahin helvaları da indirimde. Hem sade hem de kakaolu çeşitleri var. beş yüz gram ve fiyatları elli dört lira elli kuruştan kırk altı lira elli kuruşa indi. Ve bir marketlerdeki dondurulmuş piliçler indirime girdi fakat bu markette kalmamış. Kilogram fiyatları kırk dokuz lira doksan kuruşa indi. Ürünün görselini de videoya ekliyorum. Emin markasının ürünlerine geçelim. Burada dört yüz gramlık dana kıymalar var. Fiyatları iki yüz dokuz liradan yüz seksen dokuz liraya indi. Bir de kuşbaşılar indirime girdi. Onlardan var mı? Şurada. dört yüz gramlık dana kuşbaşıları. Fiyatları da iki yüz on dokuz liradan yüz doksan dokuz liraya indi. Ve Dost markasının bir litrelik yarım yağlı sütleri de indirime girmiş. Fiyatı da otuz bir liradan yirmi dört lira elli kuruşa inmiş. Ve Lezzethane markasının dondurulmuş pizzaları da indirimde. İçerisinde dört adet var ve toplamda sekiz yüz yirmi gram. Fiyatları ise doksan beş liradan seksen beş liraya indi. Burada da Dost markasının tam yağlı yoğurtları var. İndirime giren üç kilogramlık yoğurtlar. Fiyatları da yüz yirmi beş liradan yüz dokuz liraya indi.
Bir de Dost markasının süzme yoğurtları indirimde. Tam yağlı ve dokuz yüz gram. Fiyatı da doksan dört lira elli kuruştan seksen dört lira elli kuruşa indi. Kaanlar markasının beş yüz gramlık kolot peynirleri. Fiyatları yüz altmış iki lira elli kuruştan yüz otuz dokuz lira elli kuruşa indi. Bu tarafta da Altın Kılıç markasının bir litrelik sade kefirleri var. Fiyatı ise altmış üç liradan elli üç liraya inmiş. Dost markasının bir litrelik şişedeki pastörize sütleri de indirime girmiş. yüzde üç nokta bir yağlı ve fiyatları otuz sekiz liradan otuz dört liraya inmiş. Burada da Torku markasının iki litrelik ayranları var. Fiyatı altmış dokuz liradan elli dokuz liraya inmiş. Ve Aknaz markasının krem peynirleri. Bunlar tam yağlı ve beş yüz gram. Fiyatları da yetmiş dokuz lira elli kuruştan altmış iki lira elli kuruşa inmiş. dört yüz gramlık tabaklı kültür mantarları da indirimde. Fiyatları da elli dört lira elli kuruştan kırk dokuz lira elli kuruşa indi. Kerem markasının labne peynirleri de indirime girmiş. üç yüz gram ve fiyatları elli dokuz lira elli kuruştan elli iki lira elli kuruşa inmiş. Burada da yüzde yüz dana etli taze mantılar var. Açıklamasında öyle yazıyor. üç yüz elli gram ve fiyatları kırk yedi lira elli kuruştan kırk bir lira elli kuruşa inmiş. Şöyle aşağı tarafta da Aknaz markasının beyaz peynirleri var. Tam yağlı ve bir kilogram. Fiyatı da yüz seksen beş liradan yüz kırk yedi liraya inmiş. Ve Dost markasının beş yüz gramlık süzme peynirleri de indirimde. Bunlar da tam yağlı. Fiyatı ise seksen altı lira elli kuruştan altmış dokuz lira elli kuruşa indi. Aknaz markasının beş yüz gramlık tost peynirleri. Tam yağlı bir tost peyniri bunlar da. Fiyatları da yüz kırk beş liradan yüz on dokuz liraya indi. Ve şinitseller de indirime girdi. Bunları da göstereyim. Burada Banvit markasının şinitselleri var. yedi yüz gram fiyatları seksen beş liradan yetmiş beş liraya indi. Hemen yan tarafında da aynı markanın nuggetları var. Bunlar da üç yüz gram. Fiyatı ise kırk beş liradan otuz yedi lira elli kuruşa indi. Ve şöyle Emin markasının hazır dana kavurmaları. yüz elli gram ve fiyatı yüz kırk liradan doksan dokuz liraya indi. Ve Dabne markasının yüz elli gramlık çikolatalı ve kakaolu pudingleri de indirimde. Fiyatları da on dokuz lira elli kuruştan on beş lira elli kuruşa indi. Ve bir de aynı markanın kakaolu ve sade krem şantileri de indirime girdi. Yine yüz elli gram ve fiyatları yirmi dokuz lira elli kuruştan yirmi üç lira elli kuruşa indi.
Süperfresh markasının üçlü paket mısır konserveleri de indirime girdi. Bazı marketlerde Tukaş markasının ürünü var. Dediğim gibi içerisinde üç paket var ve her biri iki yüz gram. Fiyatları da altmış iki liradan elli iki liraya indi. Ve Yurdum markasının sekiz yüz otuz gramlık domates salçaları da indirime girdi. Fiyatı da yirmi dokuz lira yetmiş beş kuruşa indi. Ve yine Yurdum markasının bezelye konserveleri de indirimde. Yine sekiz yüz otuz gram ve fiyatları da yirmi altı liraya indi. Fıçı markasının sirke çeşitleri de indirime girdi. Burada yedi yüz elli mililitrelik elma sirkeleri var. Üzüm sirkeleri de indirimde, fiyatları yirmi üç lira elli kuruştan yirmi bir lira elli kuruşa indi. Ayrıca Efor markasının iki litrelik beyaz sirkeleri de indirime girmiş. Bu ürünün de fiyatı yirmi sekiz lira elli kuruştan yirmi dört lira elli kuruşa inmiş. İçim markasının süt çeşitlerinde de indirimler var. Hemen bakalım. Burada bir litrelik yüzde bir nokta beş yağlı sütler var. Fiyatları kırk bir lira yetmiş beş kuruştan otuz altı lira elli kuruşa inmiş. Ve yüz seksen mililitrelik çilekli ve kakaolu sütler de indirime girmiş. Şunlar da kakaolu olanları. Fiyatları da on dört lira elli kuruştan on bir lira elli kuruşa inmiş. Lezzethane markasının bir kilogramlık milföy hamurları da indirimde. İçerisinde yirmi adet var. Fiyatları elli yedi lira elli kuruştan elli bir lira elli kuruşa indi. Ve burada da Feast markasının bir kilogramlık dondurulmuş bezelyeleri var. Aile boyu ve ekonomik fiyat. Üzerinde öyle yazıyor. Fiyatları altmış dokuz liradan elli beş liraya inmiş. Lezzethane markasının peynirli sigara börekleri de indirimde. dört yüz gram ve fiyatı otuz dokuz lira elli kuruştan otuz beş liraya inmiş. Ve burada Simbat markasının kabuklu yer fıstıkları var. beş yüz gram bunlar. Fiyatları yetmiş dört lira elli kuruştan altmış dört lira elli kuruşa inmiş. Ve burada Peros markasının çamaşır deterjanları var. sekiz kilogramlık elli üç yıkama. Bu beyazlar için olanı, bir de renkler için olanı var. Yine bunlar da sekiz kilogram. İkisinin de fiyatları üç yüz altmış altı lira elli kuruştan iki yüz kırk dokuz lira yetmiş beş kuruşa inmiş. Ve Bloom markasının dev kağıt havluları da indirime girdi. İki katlıymış ve beş tane ruloya eşitmiş. Fiyatları elli üç lira elli kuruştan kırk dokuz liraya inmiş. Ve bir marketlerdeki Comfort Family markasının bayan iç çamaşırları da indirime girdi. Fiyatları yüz altı lira elli kuruştan doksan iki lira elli kuruşa indi. Burada da erkekler için ikili iç çamaşırları var. Fiyatları ise yüz beş liradan doksan iki lira elli kuruşa indi.
Burada ise Asperox markasının bulaşık makinesi kapsülleri var. İçerisinde otuz adet var bunların. Fiyatları iki yüz elli liradan yüz elli liraya inmiş. Arko markasının el ve vücut krem çeşitleri de bir marketlerde indirimde. Şöyle çeşitleri de var. Fiyatları ise yetmiş dört lira elli kuruştan elli beş lira yetmiş beş kuruşa indi. Şimdi güncel patates soğan fiyatlarına bakalım. Soğanda bir indirim yok. Fiyatları yirmi iki lira yetmiş beş kuruş. Patatesler indirime girmiş ve fiyatları on sekiz lira yetmiş beş kuruştan on altı lira yetmiş beş kuruşa inmiş. Videomu izlediğiniz için teşekkür ederim. Yeni videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun.